Arkadaşlar, eğer daha fazla başkasının müziklerinden alıp da yapmamı istiyorsanız kanala like ve abone atsanız iyi olur. Muhteşem Rap Savaşları'dan Fall Guys şarkısı. Bugün bunu çekeceğim. Eğer kendimin yapmamı istiyorsanız like ve abone. O gün bugün müzik günü. Başlatıyorum. Durdurdum. Evet, reklamı atladım şimdi. Bekle, bunları saymayın. Hareketler benden. Müzik muhteşem rap savaşlarından. O zaman kuruyorum tabletimi. O zaman başlatıyorum.
Muhteşem Rap Savaşları.
Eğer bu şarkıyı dinleyen herkes kanala abone olursa yeni şarkı gelecek. Hazırsanız başlıyorum.
Fall Guys beni geçecek, beni yenecek, beni ezecekmiş gibi Fall Guys yere serecek, ezip geçecek, yenip bitecekmiş gibi Fall Guys.
Bu arada arkadaşlar bir saniyeliğine durduruyorum. Eğer kanala like ve abone atmadıysanız atabilirsiniz. Bir de hani sesi açacaktım. Şimdi sesi açtı.
Beni geçecek, beni
Çok.
yenecek, beni ezecekmiş gibi Fall Guys yere serecek, ezip geçecek, yenip bitecekmiş gibi Fall Guys gelecek, beni yere serecek, sonra ezip geçecek. Birinci mi gelecek? Ha ha ha. Gelecek eşerek şekeri geçerek erecek, hedefe görecek beni tepede. Her ele başlarken hedefe gerekir tepeye ulaşmak, arada yeridir nerede eritir beni bir keredir. Koşarak geçilir hedefe gidilir. Yeni bir harita bağışlar, ölümüne olabilir bu maaşlar. Dombikler yerinde ve ağaçlar geveleyip bana gelip ağlayacaklar. Arada sırada değil, birileri seni düşürebilir. Boy bile tesadüf olabilir, takıma sayıda gelebilir. Oynarım oyunu kanalda bil. Dinleyin beni ve like atın iyi. Devamı gelsin yoruma da deyin ve de izleyin beni bekleyin. Koşarak aşarak git git. Durma ve yorulma hiç hiç. Tükenebilir vakit heh. Geride kalanı it. Wow. Üzerime gelen toplar ve niçin kaçarım hepsinden kendimi için. Bu teknik işin high position rap bu teknik hep ve benim işim. Fall Guys beni geçecek, beni yenecek, beni ezecekmiş gibi Fall Guys yere serecek, ezip geçecek, yenip bitecekmiş gibi Fall Guys beni geçecek, beni yenecek, beni ezecekmiş gibi Fall Guys yere serecek, ezip geçecek, yenip bitecekmiş gibi Fall Guys gelecek, beni yere serecek, sonra ezip geçecek. Birinci mi gelecek? Ha ha ha. Gelecek eşerek şekeri geçerek erecek, hedefe görecek beni tepede. Her ele başlarken hedefe gerekir tepeye ulaşmak, arada yeridir nerede eritir beni bir keredir. Koşarak geçilir hedefe gidilir. Yeni bir harita bağışlar, ölümüne olabilir bu maaşlar. Dombikler yerinde ve ağaçlar geveleyip bana gelip ağlayacaklar. Arada sırada değil, birileri seni düşürebilir. Boy bile tesadüf olabilir, takıma sayıda gelebilir. Oynarım oyunu kanalda bil. Dinleyin beni ve like atın iyi. Devamı gelsin yoruma da deyin ve de izleyin beni bekleyin. Koşarak aşarak git git. Durma ve yorulma hiç hiç. Tükenebilir vakit heh. Geride kalanı it. Wow. Üzerime gelen toplar ve niçin kaçarım hepsinden kendimi için. Bu teknik işin high position rap bu teknik hep ve benim işim. <laughs> Diğer videoları görmek için Muhteşem Rap Savaşı.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzda bu kadar.
Eğer bunu tam tüm izleyen kişiler like ve abone atarsa yeni oyun ve şarkı videoları gelecek. Bazen de kendim söyleyeceğim. Hareketleri de benden olacak. Bugünlük sizlerle birlikte Fall Guys şarkısı çektik. Yani şarkısı işte. Eğer oyun oynamamı istiyorsanız oyun oynamamı like, abone. Tamam. Bay bay. Bitmedi. Arkadaşlar kapanmadı. Dur kapatıyorum.